Neurontin, antiepileptik ilaçlar grubundan olan gabapentin içerir ve sara yani epilepsi ve nöropatik ağrının tedavisinde kullanılır. Bu kullanma talimatı, ilacınızı en etkili ve güvenli şekilde nasıl kullanacağınızı açıklar. Neurontin nedir ve ne için kullanılır? Neurontin, sinir dokusunun hasarına bağlı ağrıları yani nöropatik ağrı ve epilepsi nöbetlerini tedavi eden bir ilaçtır. Beynin belirli kısımlarındaki nöbetleri kontrol altına alır ve genellikle diğer tedavilere ek olarak reçete edilir. Dikkat edilmesi gerekenler, Neurontin'i kullanmadan önce aşağıdaki durumlarda doktorunuza danışmalısınız. Gabapentin veya ilacın içeriğindeki diğer maddelere alerjiniz varsa, böbrek problemleriniz varsa veya hemodiyaliz görüyorsanız, hamileyseniz veya hamile kalmayı planlıyorsanız, morfin gibi opioidlerle tedavi görüyorsanız, diğer ilaçlar ile etkileşim, Neurontin'in diğer ilaçlarla birlikte kullanımı, ilacın etkisini değiştirebilir veya yan etkilerini artırabilir. Özellikle morfin, antasitler ve merkezi sinir sistemi depresanları ile dikkatli kullanılmalıdır. Nasıl kullanılır? Dozaj, doktorunuzun belirttiği dozajı aşmadan kullanın. Genellikle başlangıç dozu günde 300-900 mg arasında olup, maksimum 3600 mg kadar çıkabilir. Uygulama, tabletleri yeterli miktarda su ile çiğnemeden yutunuz. Yemekle birlikte veya yemekten bağımsız olarak alınabilir. Çocuklarda kullanım, 6 yaş ve üzeri çocuklarda doktorun belirlediği dozajda kullanılır. Yaşlılarda kullanım, 65 yaş üstü bireylerde doz ayarlaması gerekebilir. Olası yan etkiler, her ilaç gibi Neurontin de yan etkilere yol açabilir. Ciddi yan etkiler arasında, alerjik reaksiyonlar örneğin, dudaklarda ve yüzde şişkinlik, deri döküntüsü, akut pankreatit belirtileri örneğin, karın ağrısı, bulantı, kusma. Yaygın yan etkiler arasında uyku hali, baş dönmesi, yorgunluk ve sindirim problemleri bulunur. Bu belirtiler ciddi olabilir ve acil tıbbi müdahale gerektirebilir. Neurontin'i çocukların erişemeyeceği bir yerde ve ambalajında saklayınız. 25 C'nin altında oda sıcaklığında saklanmalıdır. Neurontin, doğru şekilde kullanıldığında epilepsi ve nöropatik ağrının tedavisinde etkili bir ilaçtır. Bu kullanma talimatına uyduğunuzdan emin olun ve herhangi bir yan etki veya sorunda doktorunuza başvurun.